Kadınların pek çoğu doğum kontrol yöntemiyle ilgili sıkıntı yaşarken "Ya canım hep de bu bizim sorumluluğumuzda, biraz da erkekler korunsun" serzenişinde bulunuyor. Çok haksız olmamakla beraber olaya biraz daha geniş açıdan bakmayı ben seviyorum. Erkeğin korunacağı iki tane metot var. Ya dışa boşalacak veya prezervatif kullanacak. Böyle bir durumda aslında bu cinsel birliktelikte kadının keyfini de bir miktar aşağıya çekme ihtimali var. Neden? Zihin, hele de kadın kesinlikle hamile kalmak istemiyorsa, şu veya bu nedenle herhangi bir şekilde hamileliği hiçbir şekilde düşünmüyorsa ve de eşine güvenmiyorsa ne olacak? Zihni öyle doluyor zaten. Zihni hep meşgul oluyor. Acaba zamanında dışarı çıkar mı? Ya içeri boşalırsa, ya hamile kalırsam? Halbuki cinsel birliktelikte istenilen en önemli şey akışta kalabilmek. Zihnin başka şeylerle meşgul olmaması, o birlikteliğin tam keyfine varabilmek. Zihin bununla meşgul olduğunuzda bir kere bu kadın için de keyifsiz bir durum, erkek için de keyifsiz bir durum. Çünkü erkek de orada zihni bir şeyle meşgul oluyor. Bedeninin akışında kalamıyor. İşte şu noktada dışarıya çıkmalıyım, ya çıkmazsam, ya zevk suyundan hamile kalınırsa gibi soru işaretleri bir erkeğin bu şekilde korunmasıyla her iki tarafı da keyifsiz hale getiriyor. Prezervatif kullanmada gene tam zamanlaması, işte işin akışındayken dur bir dakika prezervatifi takıyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Prezervatif kullandığınızda sonuçta bir madde, yani eldivenle yemek yemeye benzetebilirsiniz bunu. Araya o ten tene temasın dışında bir madde giriyor. Plastik bir madde giriyor. Her ne kadar doğal da olsa sonuç itibariyle ten tene temasın sağladığı hazzı ve zevki tatma ihtimaliniz azalıyor. Bir de dediğim gibi bölünüyor. Şimdi hal böyle olunca ya sorumluluğu o alsın. Ha bir de ne var onu unutmayalım. Vazektomi dediğimiz erkeğin sperm kanallarının kapatılarak boşalma oluyor, cinsel fonksiyonlar oluyor fakat sperm akışı olmuyor. Şimdi böyle bir şey istemek bana sorarsanız çok ciddi bir haksızlık. Yani bir adamdan üreme kapasitesinden vazgeçmeyi istemek ciddi bir haksızlık. Erkek kendisi bunu talep ederse, kendisi isterse, kendisi yaparsa ona bir şey demeye gerek yok. Ama böyle bir talepte bulunmak, kaldı ki eşiniz de sizden ben artık çocuk istemiyorum, tüplerini bağlat veya rahmini aldır nasıl diyemezse siz de eşinize bana sorarsanız dememelisiniz. Şimdi diyeceksiniz ki canım biz bazen şu veya bu nedenle bir daha hamileliğin olmaması gerekiyor. Mesela 5 tane sezaryen oldunuz veya herhangi bir hastalıktan dolayı gebe kalmanız yasaklandı veya riskli görüldü.
Tüplerinizi bağlatıyorsunuz. Bu durumda şöyle diyemezsiniz: ama ben tüplerimi bağlattım. Ama siz kendi sağlığınız için bağlatmış oldunuz. Çünkü gebelik sizin üzerinizden işliyor. Sizin üzerinizden işleyen bir süreçle ilgili siz kesin bir çözüm olarak tüplerinizi bağlatabilirsiniz. Çünkü bir takım riskler vardı. Siz tüplerinizi bağlatıyorsunuz diye eşinizin normal yaşantısında herhangi bir risk yokken tüplerini bağlatmasını istemeniz bana sorarsanız haksızlık. Eşiniz bu talebinizi reddederse buna da alınmanın bir anlamı yok. Bu durumda aslında sürece göre, zamana göre, şartlara göre doğum kontrolünü en uygun şekilde paylaşmak, öyle bir dönem ve süreç olur ki kadının sorumluluğu ele alması ve kendi bedeninde doğum kontrolünü sağlaması daha uygunken bazen öyle şartlar olur ki erkeğin bu sorumluluğu ele alması çok daha mantıklı olabilir. Sevgiyle kalınız efendim.